Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Aralık 2024 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere şans topu sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda talih numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar 3, 4, 11, 23, 29 artı sayımızda 2. Eğer bu çekilişte 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5, 5 artı 1 bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli baktığımızda 8 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 2 numara çıkmış. 10-20 arasından 1 numara var. 20-30 arasından 2 numara. 30-34 arasından herhangi bir numara çıkmamış. 1 ile 14 arasından 2 olarak belirlenmiş. Eğer bu çekilişte 0 artı 1 veya 1 artı 1 bildiyseniz 20 lira, 2 artı 1 bilenler 41 lira, 3 bilenler 27 lira, 3 artı 1 bilenler 97 lira, 4 bilenler 160 lira, 4 artı 1 bilenler 1671 lira, 5 bilenler 27.163 lira kazanırken 5 artı 1 bilen kimse olmadığı için 1 milyon 777 bin TL'lik ne diyelim büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. Şans topu oyunu 1'den 34'e kadar 5, 1'den 14'e kadar da bir tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları makineye de belirtebiliyorsunuz. Bu videomuzda 11 Aralık 2024 Çarşamba'nın şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.